Ya emeklinin durumu ne olacak abi? Emekli yerin ayaktan altında eziliyoruz ya.
E, lüks yaşıyormuş.
Kim yaşıyor abi? Ben görenimi göremiyorum abi. Hani ne de lüks yaşıyor? Lüks yaşayanlar zenginler yaşıyor abi. Ben emekliyim bak, çalışıyorum bak, bana yüzde yirmi beş zam yaptı. Benim maaşım beş yedi milyar yedi milyar dört yüz alıyorum. yedi milyar dört yüz alıyorum ben. Beş buçuk ya, yüzde yirmi beş ne yapar hesaplayın ya.
yedi bin beş yüze çıkardı ya en düşüğü ben.
Yani abi nereye çıkardı abi bizim en düşük emekli maaşını beş buçuktan gördü ya, yedi buçuktan görmedi ki ya. Hani gaz buldu kabarda? Nerede? Gaz adam bizde buldu, bizde bizde. Geçirdi. Ne yapacak? En, şimdi fiyatlar Allah uçup gidecek şimdi. Ya daha bu iyi günlerimiz ha. Hani söyleme lafı vardır. Oh diyeceksin ya böyle yani. Ama bu halka ot yiyecek, ot, ot. Ot yesin bak. Vallahi diyorum müstahak. Ama bu adama oy vermedim ben. Verenlerden de hakkımı helal etmiyorum ben. Ellerim iki elimle yakalan olacak yani. Ama ben, ben bak çalışıyorum. Yaşım elli altı yaşındayım ve emekliyim, hala çalışıyorum ben. Aldım beş lira maaş.
Abi bir söylenti var. Avrupa'daki emekli Türkiye'dekini kıskanıyormuş.
<laughs> Nerede kıskanıyor? <laughs> Ya bizim emekliler şuradan şuraya gidemiyor abiciğim. Bırakın Allah'ı severseniz ya. Nereye Avrupa bizi kıskanıyor? Lan Avrupa'nın emeklisi burada geziyor ya. Bir gidin Alanya'ya, Antalya'ya bir bakın ya. Ben göremiyorum bir, bizim emekliliğin kıskandığını ve Avrupa bizi kıskandığını ya. Ya biz adamları kıskanıyoruz kardeşim. Adamlar çalışıp çalışıp geziyorlar, buraya gezmeye geliyorlar ya. Ya biz emekli şuradan şuraya gidemiyoruz ya. Ve adamlar oturacak banka arıyorlar. Görmüyor musun? Ama sorsan iyiyiz, şükür, elhamdülillah diyorlar. Ama bu insanlar da müstahak. Vallahi müstahak bak. Ekmek on lira olsun. Acırsa namertim. Benzin yüz lira olsun, acırsa namertim bak. Arada biz de gidiyoruz, kaynıyoruz. Ama müstahak bu halka. Gerçekten müstahak. Yani bize,
Doğru söylüyor.
Gitme abi, konuşalım seninle de.
yani bize müstahak. Gerçekten müstahak. Bize langırt mazot otuz beş lira yaptı. Üç ay gazı bedava verdi ya. Ha, gazı bizde buldu adam. Bizde, bizde, bizde. Yüzde, ya yüzde yirmi dört zam geldi.
Abi şu an aldım emekli, bak emekliyim. Verdim şu bin iki yüz lira, bin iki yüz lira. Aldım bir üç tane paket tavuk, bir çorap, az kuru yemiş.
İşte da dayılar diyor ki bunu yemeyin diyor, bu lüks diyor.
Tamam kardeşim.
Aç kalın diyor.
Aç kalın diyor.
Ha, diyor ya, porsiyonunca gücünü diyor.
Allah var ya fakiri kurtarsın bak ne diyorum.
Bilmem.
Nasıl
Lan abi bak
Ben ben
kurtaracak abi mesela?
nasıl kurtarır?
emekliyim. Bana verdiği para, bak ben on dört bin lira alıyorum. Allah'a şükür. Ben şimdi fakir durumuna düştüm.
E senin yarısını al, yar, yarımdan
Ben utanıyorum, ben utanıyorum.
Dayım ben, ben, ben dayı yedi buçuk alıyorum dayı sen.
azını alıyor.
Bak abi ben ama primim benim var ya otuz yıl.
Ya. Lan dayı ben de otuz yıl çalıştım dayıcım.
otuz yıl. Ben Türkiye'de yaşamıyorum abi.
Yani adam, adam E Y T'liler dayı bak E Y T'liler emekli oldu adamla ben de aynı maaş.
Suriyeli'de, Suriyeliler benden iyi yaşıyor. Abi bu halk var ya böyle oldu mu?
Müstahak. Müstahak. Ha biz koyun sürücü oldukça
Bitti. Allah hayırlısını versin. Bu millet var ya.
biz koyun sürücü oldukça var ya daha çok böyle gideriz.
Ekmek on lira abi git şur bak ya. Bir ekmek on lira, tandır ekmeği on lira. Git abi danış işte.
Ya daha dur abi ekmeğe zam gelecek. Hamur dokuz lira oldu Konya'da. Çay yedi buçuk lira oldu.
Ya boş ver abi ya.
Heh, düşün.
Vallahi rahatım ben abi.
Sen rahatsın dayı. Ben rahat değilim dayım.
Vallahi rahatım abi ya.
Ben rahat değilim dayı.
Ve o isyan ediyor da o diyor yani ben bu halde
Sana. Ya ben ben beş buçuk lira alıyorum, ben, ben isyan ediyorum abi. Ben çalışıyorum bak. Ah, yarım kilo peynir aldım, zeytin aldım.
meşhur olacağız ha.
Düşün ya.
Haftaya iki yüz elli gram alırız.
Ya alırım. iki yüz elli gram da alırız haftaya. Düşün yani. Daha bu iyi günlerimiz abi.
Emeklinin durumu kötü abi. Niye kötü? Gel dayıcım bu tarafa da senin.
Memura veriyor, emekliye niye vermiyor?
E dayı ise bana yedi buçuk lira verdi işte.
E ben de aldım.
Gel abi gel gel biraz yanaş bize de.
Ya yirmi, yirmi,
Devlet Bahçeli ne dedi?
Biraz şöyle gelirsen daha iyi olur.
kırk, kırk lira altmış lira olan işte peynir aldım bak. Kaç para biliyor musun?
E şuradan gir, şuradan çık ya.
Çiftçi perişan yavrum. Boşlu böyle boş kim olur ya? Beş buçuk lira ne traktör
Çiftçide üç dört traktör var diyorlar.
Nerede var abi?
ne yapacağım?
Kimde var abi?
Beş buçuk liraya arpa alıyor.
Onu diyenler var ya, onu diyen de gelsin çıksın karşıma.
Orsa beş buçuk liraya arpa alıyor. Beş buçuk liraya.
Beş buçuk lira.
Ya, ah, aynen.
Evet.
Heh.
Beş buçuk lira. Randevu neymiş?
Evet, randevu da vermiyorlar ha. Benim damadıma randevu vermediler daha.
Böyle şey olur ya.
Daha kaç ayda vermiyorlar.
Tayyip bu çiftçiliği öldürdü abi. Bundan sonra ona rey yok. O iş bitti.
Ben dayıcım.
Verdik mi bir önceki seçimde?
Köylü.
Şu geçen seçimde yani.
yirmi bir senedir verim ben ona. yirmi on senede muhtarlık yaptım. Köşke de beş sefer gittim. Boş ver onlar bilen sen bırak. Bundan sonra Erbakan'ın oğluna buraya geliyor.
Ya o e, o Erbakan oğlu da aynı, o da aynı. Ya onu diyorum yani. Millet, bizim bu millet var ya, biz uyudukça, biz uyudukça, biz eşek oldukça daha çok binerler. O mu?
Emeklinin durumunu soruyoruz abi. Emekli lüks mü yaşıyor?
Normal ya, normal.
İyi mi? yedi bin beş yüz lira yeter mi? Bir dinleyelim abi.
Yetmez, yetmez tabii canım, yetmez. Ona düzeltme olacak.
Olacak mı abi?
Olacak tabii.
Geçti abi mecliste, meclis tatil edildi.
Ya onlar, hayır geçti, onlar da biliyor yani. Bir zamanı sırası var. Değil mi?
Dayı Ekim o, Ekim'de
Ne zaman abi o?
He.
baba.
E ne ama abi?
Bir sorayım, ben sorayım senin yerine. Ne zaman abi mesela onun zamanı?
Ya hayır bilmiyorum da zamanı var ya, her şey sıraya konmuştur.
Sen belki biliyorsundur.
Biliyorsun Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet.
Evet tabii canım.
Yeni kalkınma var, çok güzel. Başbakanımız iyi. Yanında durmamız lazım. Birlik beraber olunca her şeyi hakkından geliriz. Sıkıntı yok yani.
Abi niye?
Ha, bu, bu vatandaşımız bizim askerde neydi? Çorbayla kazandı burayı. Tamam mı? Bu vatanı. Şimdi adam çöpte görüyoruz ekmekleri. Değil mi? Doğru mu? Çöpte görüyoruz ekmek.
Doğru mu abi?
Doğru. Hayır, etrafı sarılı.
Getirdi abi.
Savaş sayılır.
Nereye sarıldı abi?
Etrafı sarılı. Git Akdeniz'e. Git P K K'ya. Sera, sarılı etrafımız.
Dayı bak öyle demeyeceğim, konuşmayacağım.
Fırsat kolluyor. Fırsat.
Bak P K senin Suriye'de askerin orada niye gidiyor Suriye?
Kimde katılabilirsin abi? Burası kalite.
Petrolü Amerika, Rusya alıyor. Sen orada Suriye'yi koruyorsun.
Hayır, hayır. Biz kendi topraklarımızı koruyoruz.
Ya öyle değil mi bak ben dayı oradan geldim dayıcım.
Tamam.
Oradan geldim. Ben biliyorum orayı.
Ya ben de oralıyım.
Nereden geldin abi?
Ben de oralıyım. Ben Osmaniye'liyim.
Ben Suriye'den geldim, ben biliyorum orayı.
Nasıl abi Suriye'de hayat?
Kardeşim.
Yani abi adam senden benden kral yaşıyorlar abi ya, bırakın Allah. Senin Suriyeliler burada gelmiyor bayrak asıyor. İstanbul'da, Alanya'da bayrak asıyorlar. He?
Topraklarımızı biz kendimiz orada koruyoruz. İcabı or orayı koruyoruz tabii.
Kim toprağın neyi koruyor abi? Orada ev yapıyorsun abi adamlar.
Oradan girecek.
Adamlar ev yapıyorsun orada ya.
Ya onlar Müslüman kardeş kardeşim.
Kim Müslüman abi?
İnsan kazanmak lazım.
Lan dayıcığım bak sana söyle söyleyeyim.
Düşman değil. Düşman değil.
Zamanında sen Osmanlı sırttan vuran kim dedi?
He?
Sen zamanında Osmanlı sırttan vuran kim?
İşteki hainler.
Ya, ya abi bırak Allah'ı seversen ya.
Belli zaten işteki hainler.
Ne haini Allah'ı seversen.
Hala var, uzantısı var.
Hain, hain, hain var ya.
Hala uzantısı var içeride hala.
Bırakın Allah'ı. Ne ya? Ne ya? Seni sırttan vuran Suriyeliler kardeşim.
Görüyorsun işte temizlenmiyor.
Ben emekliyim. Senden, sen emekli misin dayı?
Kardeşim sen emeklisin. Sen
Senden bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senden emekli Suriye'de kaç para para kesiliyor biliyor musun? Sen hiç sordun mu, gittin mi, araştın mı?
ya verecek, böyle kalmayacak. Niye sinirleniyorsunuz ya?
Ya o bunlar böyle bunlar bunlar biz hayatta geçinemezsin abi.
Hemen diyorsun ki cebimize.
Abi belki tarihini biliyordur ya.
Bir anlasın ben, hadi anlasın.
Hayır, hemen cebimize atsınlar.
Ben
Olur mu öyle şey?
Abi bu
istemiyorum kardeşim, anlasın.
Çocuk çocuk bile doğuyor, bezini yapıyorsun.
tarafa gelirsen sevinirim. Tersimde kalıyor. Yo şöyle gel.
Tam böyle güzel.
Gel de kamera Aa, kamera arkanı çekiyor sadece.
Ha tamam.
Ha.
Kardeşim orada düşman kazanmayacağız. Biz dost kazanacağız. Tamam mı? Bunu olaylar yap.
Emekli zam istiyor. Emekli zam isteyince düşman
Ha tamam, verecek
Olur dayı.
mı oluyor?
Dayı size kim dost?
adam verecek, ne yapsın?
Dost kim? Do
Allah açıklayın bana kim
Diyorlar ki
abi dost
dost?
hemen
kim orada?
Dost kim?
cebimize gelirsin.
Dost kim?
Dost kim?
Dostunun ismini
Olmaz o iş.
Onu söyle bana dayı.
söyle.
Dost kim?
Abi dost
Dost
Kim?
söyle dost.
He?
Dost söyle bize kim dost?
Dost kim? Dostunun ismini söyle bize gidelim dosta sarılalım.
Dost, dost kim bize söyle anlat.
Dosttan çok düşman var içeride.
E sen, sen bilmiyorsun.
Dur abi düşmanı bulayım dostu. Düşman kim abi?
İçeridekiler altılı masa kardeşim yıkıldı.
Kim abi içeridekiler? Altılı masa yıkıldı.
Hala dikilmeye çalışıyorlar. Çekilmiyor adam.
Lan abi ben oturmuyorum altında.
O emekli o hakkını istiyor.
Ya verecek adam birden olmaz.
Bak dinle. Dayı ne verdi? Ne? Neyi verecek dayı?
Hemen verelim yirmi milyar.
Neyi verecek?
Adam sıraya koymuş. Koca Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyor. Tamam mı?
Ne hocam? Ma mazot kırk lira teyzeciğim,
He.
Dayı mazot.
mazot kırk lira.
Her
Ya bu
Ee?
taraflarda arabalar,
Mazot
Nerede var?
arabalar. Biz var ya
Nerede?
teyzeciğim, mazot kırk lira.
otobüste
Arabada kimde? Bende araba yok. Bende araba yok.
Yoksa da tamam, daha ne yapacak adam?
Niye? Neyini yapacak? Yarın sebze meyveyi de göreceğim ondan sonra ne
Ortalıkta kaldı, ne yapacak?
Neyi ortalık?
yapacak diye.
Olsun olsun.
Ee?
C H P gelse ne yapacaktı?
Ekmek on lira.
C H P gelse ne yapacaktı?
Al işte bak. Ben
Biz C H P'yi savunmuyoruz ki.
C H P gelseydi hepsini mi
ya.
Cevap verelim.
yapacaktı?
C H
Biz, biz
He,
C H P ne
C H P
C H P gelse ne yapacak?
yapacak C H P? Ne yapacak?
Size indirim yapacaktı,
Neyi ne yapacak?
Allah'tan
beş
Ne yapacak?
gelmedi.
Ne yapacak?
vakit yapacaktı, öyle mi?
Teyzeciğim.
Namkörlük yapmayın daha ne?
Ya teyzeciğim.
Asıl nankörlüğü yaparsın.
Kaç tane deprem öldü, deprem deprem oldu. O depremler neyle ödendi?
Neyi deprem oldu ya?
O paralar neyle ödendi?
Deprem oldu. Neyi dedi? Ne dedi? Hani dep dayı bak ben deprem
Günah, günah.
Milletin topladığı paralar nereye gitti?
bölgesine geldim teyze
Ne
O
dinle bak.
topladı?
parayla bir kent yapılır.
Sen bir dakika söz karışmış, konuşma.
Dayı deprem bölgesine geldim teyze. Ben gördüm orada gördüm.
Ha? Gördün tamam.
Kuruş para gelmedi, gelmedi.
Devlet ne yapsın? Bu devletin yaptığını hiç kimse yapmaz. Namkörlük olmayın.
Alabilirsin teyze.
E vallahi yaptıyı kimse yapmadı teyzeciğim.
sakin ol. Herkes düşüncesini söyler.
Teyze sen emeklisin. Kaç para aldın sen maaş? Onu söyleyeceğim bana.
Bağırma kadın.
Paraya bağlı değil bu işler.
Ya, konuşuyor ya.
Tamam.
Sen, bu insanlar oldukça ben şunu söyleyeyim dayı.
Biz kardeşim Müslüman.
Türkiye hiçbir zaman bir yere gidemez. Ha, ben onu söylüyorum dayı. O bu gerçek.
Abi şey ben şeyi merak ettim. Abi düşman kim, bir düşmanları anlat.
Bak abi. Düşmanların altılı masa tamam, bunlar hain.
Abi dur. Hain demeyelim. Dava açarlar sana, onu deme.
Açsınlar, açsınlar. Ben neyim, bir şey mi var mı?
Emekli misin sen? Ne kadar alıyorsun abi?
Emekli işte. Ya alıyoruz bir şeyler, sıkıntı yok.
on alıyordur.
Hayır, ona da varmamış. Bundan sonra yok yok, siz sünger kafalısınız.
Abim ben
Şimdi bak, altılı masa kazansaydı ne olacaktı?
Ne olacaktı abi ya? Kazanamazdı zaten.
Amerika'ya bağlı. Amerika diyecek ki bir, bir şekilde yardım yapacak altı ay.
He.
Tamam. Ondan sonra diyecek ki ver bana asker. Ben şeye gidiyorum. İ- İra, İran'a. Savaşacağım. Ver bana asker.
Neydi o şeyin bu tarafta doğuda? Bana asker...
Eve gidip ne yapacak?
Yok abi
Zaten
Ben çalışıyorum dayım, ben çalışıyorum ben.
vazgeçmesin. Bunlar konuşuyor. Ver bana asker, ben savaşa gidiyorum işte Sovyetler Birliği'ne.
Sovyetler Birliği yıkıldı.
Askerimizi kıracak, kıracak. Kıracak, askeri kıracak.
Lan dayıcım Ukrayna seninle savaş, Ukrayna bak dinle bak dinle bak ya.
Tamam mı? Mesele para değil kardeşim, toprak.
Ukrayna savaşıyor, sana buğday satıyor. Rusya sana savaşıyor, yağ satıyor. E sen eskiden bunları göndermiyor muydun dayı onlara? Sen gönderiyordun onlara.
Ya onlar oyuncak işi, onlar olma, unut onları, unut.
Dayım sen böyle devam et dayı.
Bugün çıktı şeyden, anlaşmadan Rusya çıktı bugün, tahıl anlaşmasından.
Ya, hı? İşte ne diyorum bak.
Rusya sana resti çekti. Ne dedi sen o askerleri niye verdin dedi. Rusya sana rest çekti. O
Ukrayna
Nereye ver?
Ukrayna'da komutanlara verdi.
komutanlarını verdi ya.
Rest çekti Rusya sana.
Ya, o formalite ya, boş ver.
Ya abi ben, ben sana şunu söyleyeyim babacığım.
Neyse Allah yardım.
Ben şunu söyleyeyim. Böyle dayılar oldukça var ya bizim hiçbir zaman <laughs> hiçbir zaman bir yere varamayız dayı.
Vallahi dayı hepsini ayarlıyor, gönderiyor.
Bak adam bak yedi tane askeri ver dedi. Rusya sana ayarı çekti. Ne oldu? Şimdi Tayyip Erdoğan şey, şey, Arap, Arap, şeye gitti. Arap ülkeye niye gidiyor? Kime lazım?
Sana lazım.
Bana mı lazım?
E, tabii sana lazım.
Bana ne be? Ben yedi buçuk maaş.